Fethiye Devlet Su İşleri Salonu'nda Fethiye Şoförler ve Otomobilciler Odası'nın 54. kuruluş yıl dönümü nedeniyle düzenlenen Birlik, Beraberlik ve Dayanışma programına şoför esnafı büyük ilgi gösterdi. Kahvaltılı programa Fethiye Kaymakamı Muzaffer Şahiner, Fethiye İlçe Emniyet Müdürü Cemil Emre Süel, Muğla Esnaf Odaları Birliği Başkanı Şükrü Ayyıldız, Fethiye Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Şaban Taşar, siyasi parti ilçe başkanları, oda başkanları ve esnaf vatandaşlar katıldı. Programda Fethiye Şoförler ve Otomobilciler Başkanlığı yapan merhum Hayri Topçu da unutulmadı. Muğla Esnaf Odaları Birliği Başkanı Şükrü Ayyıldız, Devlet Su İşleri Salonu'nda düzenlenen programda birlik ve beraberliği arttırmak istediklerini belirttiler.
Siyasi görüşlerimiz ne olursa olsun, siyasetten uzak olarak esnaflarımızın sorunlarını bir bir anlatabilmek, karşılıklı sohbet edebilmek, bu vesileyle de sezonumuzun yaklaşması nedeniyle tüm esnaflarımıza, şoför esnaflarımıza, araç sahibi esnaflarımıza hayırlı işler diliyorum. Bol kazançlar diliyorum. Değerli arkadaşlar, ben özellikle bu vesileyle Hayri Başkanımı anmak istiyorum. Çünkü biliyorsunuz Hayri Başkan sizler için, bizler için çok değerli. Özellikle benim için çok değerli bir arkadaşımdı, mesai arkadaşımdı. Sizler için şehit oldu. Ben ona şehit diyorum. Vefat etti ama o sizleri savunabilmek için Ankara yollarında gelip giderken UKM'de vermiş olduğu o mücadele nedeniyle şehit düştü. Size samimi söylüyorum, Allah'ımızın yanında o bir şehittir. O nedenle tüm birlik ve beraberliğinizi, dayanışmanızı şu anki Şaban Başkanımla beraber el ele vererek devam ettirmenizi diliyorum.
Fethiye Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Şaban Taşar, odanın geçmişten bugüne kuruluş aşamasını anlattı.
1966 yılında kurucu başkanımız Sayın Sabit Zorlu ve arkadaşlarının girişimleriyle gerekli izinler alınarak 12 Mart 1966 tarihinde Fethiye Şoförler ve Otomobilciler Derneği olarak yeniden ilçemiz şoför esnaflarına hizmete başlamıştır. 17 Mayıs 1991 yürürlük tarihli 3741 sayılı yasa ile yapılan değişiklik sonucu 507 sayılı Esnaf ve Sanatkarlar Kanunu dönemine geçilmiş olup Esnaf ve Sanatkarlar Kuruluşu bugünkü anlamıyla oda adını alarak Fethiye Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası olarak hizmetlerine devam etmiş ve odamızın resmi kayıtlarda kuruluş tarihi 12 Mart 1966 olarak tescillenmiştir. Odamızın Kuruluş tarihinin milletimizin canını, dinini, namusunu, geleceğini, kısacası her şeyini kurtarmak için yüz binlerce şehit verilerek ülkemizin düşman işgalinden kurtarılıp tam bağımsızlığını kazanmış olduğu Kurtuluş Savaşı'nın başlatıldığı gün olan, ayrıca her bağımsız milletin olduğu gibi vatanımızı kurtarmak için çekilen acıların, gösterilen kahramanlıkların unutulmaması, birlik ve beraberliğimizin ilelebet sağlanması için Mehmet Akif Ersoy'un yazmış olduğu İstiklal Marşımızın kabulü olan 12 Mart günü ile aynı güne isabet ediyor olması odamızın kuruluş yıl dönümünü daha da anlamlı kılmıştır.
Fethiye Kaymakamı Muzaffer Şahiner, Fethiye'deki tüm oda başkanlarının birlik, beraberlik içinde olup birbirlerine yardımcı olmasını istedi.
Bizler 25 yıldan beri ülkemizin muhtelif yerlerinde çalışıyoruz. Bu çalıştığımız yerlerde yaklaşık 23 yıl boyunca Büyükşehir Belediyesi dışında olan yerlerde çalıştık ve oralarda bizler için şoförler, otomobilciler odamız ayrılmaz bir parçamız idi. Çünkü biz 15 günde en fazla bir ayda bir ilçe trafik komisyonunda, kaymakam başkanlığında, oda başkanımız, emniyet müdürümüz, milli eğitim müdürümüz, belediye başkanımız toplanırdık. Yolların tek yön, çift yön, otopark yasayla ilgili tüm iş ve işlemleri bu kurulun ilçe trafik komisyonunda görüşülüyordu. Yalnız 2 yıldan beri Fethiye'de çalışıyoruz. Büyükşehir yasası nedeniyle büyük şehirlerde bu ile devredildi. Ama biz yine Fethiye'de aynı duygularla, aynı beraberlik içerisinde başkanımız başta olmak üzere bütün arkadaşlarımızla el birliği, gönül birliği içerisinde bütün odalarımızda çalışıyoruz. Sağ olsunlar, onlar bizlere yardımcı oluyorlar. Biz onlara yardımcı oluyoruz. Tabii Fethiye gibi büyük ölçekte çoğu ilden büyük bir ilçede çalışmanın hepimiz için zorlukları, sizler için zorlukları var. Malumlarınız olduğu üzere ilçemizde kayıtlı araç 108.581. Bu oran çoğu ilçeden, çoğu il merkezinden çok fazla. Yani nüfus oranladığımızda Fethiye ilçesinde araç sayısı çok fazla. Bu bizim, sizin, hepimizin hassas olmamızı gerektiriyor. Yine şöyle ben birkaç bilgi arz etmek istiyorum ki birbirimize yardımcı olalım. Hem Emniyet Müdürlüğümüz hem Jandarma Komutanlığımız, arkadaşlarımız hassasiyetle Fethiye'de trafiğin akışını, trafik düzeninin, sisteminin sağlanması için gayret gösteriyorlar. Bu bağlamda sadece İlçe Emniyet Müdürlüğümüzce 2019 yılında 118 bin, yani Fethiye'de kayıtlı olan araç sayısından daha fazla araç sorgulanmış, kontrol edilmiş.